Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev 12. Bakü Küresel Forumu'nda Batı'ya sert mesajlar verdi. Aliyev, Amerika Birleşik Devletleri ve Fransa'nın Azerbaycan'a yönelik karalama kampanyası yürüttüğünü belirtti. Özellikle Fransa'nın Ermenistan'ı silahlandırarak bölgedeki barışı tehdit ettiğini vurguladı.
Therefore, COP29 in Baku is called the Baku Gates, one US State Department and the fake news like Washington Post, New York, the important legacy.
Fransa'nın Ermenistan'ı silahlandırdığını söyledi. Azerbaycan'a karşı karalama kampanyası yürüten uluslararası medya kanallarını ifşa etti. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, 12. Bakü Küresel Forumu'nun açılış konuşmasında Batı ülkelerine sert tepki gösterdi.
Also, I'd like to say that we are a country with oil and gas production, but before us there were several countries, including European, which also have oil and gas, but it was okay for the so-called media to ignore that.
Ermenistan yeni bir savaşa hazırlanıyor. Peki onları kim cesaretlendiriyor? Fransa ve Cumhurbaşkanı Macron. Ölümcül silahlar, özellikle Caesar obüsleri Ermenistan'a gönderiliyor. Avrupa Birliği'nin sözde gözlem misyonu aslında bir istihbarat operasyonu yürütüyor ve sınırlarımızda casusluk yapıyor.
Azerbaijan's and created a strong army which liberated our territory and put an end to separatism and separatists.
Aliyev, Avrupa Birliği'nin barış tesisi fonlarıyla Ermenistan'a milyonlarca dolar aktararak ülkeyi silahlandırdığını da sözlerine ekledi.
So today, full restoration of territorial integrity and sovereignty is a demonstration not only of a strong will of Azerbaijani people.
Fransa'nın Ermenistan'a büyük çapta silah sevkiyatı yaptığını belirten Aliyev, bunun yeni bir savaşın habercisi olabileceğini dile getirdi. Azerbaycan Cumhurbaşkanı Aliyev, uluslararası medyada Azerbaycan'a karşı kara propaganda yürütüldüğünü açıkladı.
On Armenia-Azerbaijan process, we 4 years were chairing non-aligned movement, the institution of
Sahte haberler iki merkezden yönlendirildi. Biri Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanlığı, diğeri Fransa Cumhurbaşkanlığı.
and actively supported member states in different situations, including during the COVID time, providing humanitarian and financial assistance to more than 80 countries.
Washington Post, New York Times, Politico gibi medya kuruluşları Amerika Birleşik Devletleri'nin talimatlarını uyguladı. Le Monde ve Figaro ise Fransa'nın yönlendirdiği sahte haberleri yayımladı.
At the same time, with active communications with European leaders, we seen our role as kind of a bridge builder between Global South and Global North.
Azerbaycan lideri ayrıca Fransa'nın Bakü'de düzenlenen 2024 Birleşmiş Milletler İklim Zirvesi'ni boykot ettirmeye çalıştığını ve bunun güvenilir kaynaklar tarafından doğrulandığını belirtti.
By these very